Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber End'de gizli base yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir video sizi bekliyor. O zaman dalalım dedim. <coughs> Evet arkadaşlar, çok güzel bir base yapacağız. Yapacağımız yeri ben çoktan buldum. Şimdi biraz oluşturulmasını bekleyelim arkadaşlar. Tok tok tok. Evet arkadaşlar, geldik. Böyle çok güzel bir end var burada. Şimdi arkadaşlar bu end, evet arkadaşlar, burada çok güzel şeyler yapacağız şimdi. Bugün özellikle bir video daha gelecek ya da yarın, bilmiyorum. Ve o videoda Brawl Stars videosu olacak. Onu da izlemeyi unutmuyorsunuz. İzlemeyi unutmayın. Artık geleyim diyorum. Hatta ben direkt kazayım ya zaten. Creative'deyim. İlla öyle çıkmam gerekiyor. Ve geldik. Lan orada da olmuyor muyduk? Neyse arkadaşlar, çok güzel bir alana geldik. Şimdi kapatalım hatta şurayı. Böyle mis gibi yapalım base'imizi. Önceki videomuz mezarla gizli base yaptım. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu o da. Hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar gizli base yapacağımız yer arkadaşlar. Merhaba. Gizli base'imiz arkadaşlar benim şuraya yapmak istiyorum. Çok karanlık burası. Acaba meşale, bak hep düşündüğüm şey. Acaba meşale koysak ne kadar aydınlatılacak? Oha, bayağı aydınlatılıyor. Bakın. İlk defa meşale koydum hem de. Neyse. Buradan bunun içine, hatta şu en tepelere bir tane base yapmak istiyorum arkadaşlar. Nereye yapsam, bak şuraya güzel. Buraya güzel bir base yapalım. Şimdi patlat lan şunu. Oy, ölüyordum. Ha, ne ölmesi oğlum, yaratıcılıktayım. Oha, obsidyen kırıldı. Oha abi. Şuraya obsidyenimizi geri koyalım da. Evet, obsidyen. Evet arkadaşlar, şimdi buraya bir kazı işlemi gerçekleştireceğiz. Buraya güzel bir base yapacağız. Şöyle hemen base'imizi ışıklandıralım. Hani bir de simsiyah ya, hiç ışıklandırılıyor gibi fark etmiyor arkadaşlar. Bu videoya eğer 10 like gelirse Nether'a gizli base yapacağız. Evet arkadaşlar, duydunuz, Nether'a gizli base yapacağız. Şimdi gizli base'imizin girişi arkadaşlar şuradan olsun. Bakın buradan girelim. Abi burası boşlukmuş ki zaten. Aa, boşluk değilmiş. Şimdi buraları aşağı, en aşağıya kadar kazacağız. Şöyle tak tak tak, tamam.
Bir meşale koyalım buraya. Hatta dur kıralım. Base'imizi biraz yukarıya doğru götürelim. Yoksa arkadaşlar kötü olacak burası. Obsidyen kalsın. Arkadaşlar full simsiyah bakın. Bakın simsiyah. Ben koyuyor muydum arkadaşlar? Orada koyamıyor muydum? Neyse arkadaşlar artık şöyle. Tamam koyduk. Şimdi arkadaşlar şöyle güzel bir küçük bir base yapacağız. Ne bileyim oraya yatak koyacağız arkadaşlar. Önceki videomda mezarlığa yaparken yatak işte eğlence merkezi demişim arkadaşlar. Yanlışlıkla dedim. Eğlence merkezi değil. Base yapacaktık. Ve yeni, yeni serimiz olan Şehrini Kur serisini de mutlaka izlemeyi unutmayın arkadaşlar. O da güzel bir seri olacak. Bir daha bir daha bir daha bir kıralım arkadaşlar. Fikrim değişti. Tamam şimdi buraları iyice bir kıralım. İçerinin şeyini değiştireceğim çünkü. Dıştan havasını bozmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden içini tahta yapacağım. Yoksa çok kötü oluyor. Bakın şöyle tamam bu kadar derinlik yeter. Artık da odunlarımızı koymaya başlayabiliriz. Hepsi eşit değil mi? Yok bunlar değilmiş. Şimdi arkadaşlar kazı işlemimiz devam ediyor. Ben zor görüyorum arkadaşlar. Siz nasıl göreceksiniz bilmiyorum. 5 dakikada daha base'imizi tamamlayamadık arkadaşlar. Base'imizin yarısını bile yapamadık. Arkadaşlar 5 hiçbir şey yapamadık şu an. Burada arkadaşlar böyle cam mı koyacağım? Böyle izleriz. Bak. Çok iyi yeri kırdım. Şöyle iki tane. Buradan böyle etrafı izleyeceğim arkadaşlar. Çok iyi olacak. Buradan böyle etrafı da mis gibi izlerim. Her tarafın ah bak cam. Burası bizim televizyonumuz olur arkadaşlar. Artık şurayı içini bir obsidyen değil de böyle bir kütük meşe kütüğü şey kalas meşe ağacı tahtası yapmamız gerek. Artık oh be. En sonunda. Yerimizi de bundan yapacağım şöyle. Yeni bir katmanı daha kırdık. Oh be tahta tahta. Tahta özlemişim oğlum. Oh simsiyah simsiyah. Obsidyenlerden bıktım. Evet arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Nether'da gizli base yapma videosu gelebilirse en kısa sürede gelecek arkadaşlar.
Evet, camımızı şöyle yaptık. Fikir değişti arkadaşlar artık. Küçük bir bez yapsak yeter arkadaşlar. Ya. Öyle abartılı derecede büyük olmasını da istemiyoruz. Evet, şöyle. Buraları kapatalım. Buraya da şöyle merdivenle bir giriş sağlayacağız arkadaşlar. O yüzden yerimizin küçük bir alanını şuna ayıralım. Küçük bir alanını bak. Buradan böyle çıkarız. Tamam, mis gibi. Şuraları da kapatalım. Obsidyen koyacağım buralarda. Ay, obsidyenle meşaleyi karıştırdım. Tamam arkadaşlar, hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Şunu tekrar koyarız. Buraya da merdiveni koyarız. Buralara da obsidyenleri koyarız. Evet. Tamam, çok güzel oldu. Obsidyenleri de koyduk. Buradan bir merdiven daha koyalım. Buradan girişlerimizi çıkışlarımızı yaparız artık. Şimdi içeriği meşalelendirme vakti geldi bence. Abi niye koyamıyorum? He, burasıydı doğru. Abi biz bu tarafı da unuttuk. Bu tarafı da şöyle odun yapalım. Küçük bir base'imiz oldu arkadaşlar. Ya abi. Gittim yine şey yaptım. Neyse. Güzel oluyor bence. 7 dakikada güzel bir base yaptık. Şimdi şu base'i kapatalım şöyle üstünü. Evet. Tamam. Belli bile olmuyor. Kapatalım artık şu meşaleleri de. Sadece bir tane meşaleyle duralım yeter. O meşaleyi de tam ortaya koymak istiyorum. Çok güzel oldu. Evet. Şimdi girelim aşağıya. Bir artık. Şimdi siyah bir tane de bu şey bulalım. Siyah. Belki bence bununla güzel bir kamufle oluruz arkadaşlar. Ya, hafif kahverengi. Oha oğlum, bu bildiğin kahverengi de. Abi ters oldu da neyse, sorun değil. Biz o zaman şöyle koyalım. Yine ters oldu. O zaman böyle koyacağız mecbur. Tamam. Şöyle. Mis gibi. Tamam. Giremiyorum ki. Ben ya da şunu kırıyorum, vazgeçtim. Ya abi gittim merdiveni kırdım. Neyse, hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Geri koyabiliriz merdiveni de. Şimdi arkadaşlar içeriği dizayn edelim. Şimdi cam koysak mı buraya? Bence koymayalım. Bakın şöyle. Bakın şuraları iyice açalım. İyice görelim her tarafı.
Şöyle bence dışarıya da bir meşale. Ben dışarılara da meşale koyacağım. Öylece daha rahat izleyelim. Orası bizim doğal televizyon olacak. Şöyle her tarafa meşale koyalım. Hemen şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle mis gibi her tarafa meşalemizi koyuyoruz. Yukarılara da koyacağız arkadaşlar. Koyulmuyor buraya. Abi koyamıyorum. Delirtiyor ya. Allah Allah. Gel şuraya. Hep her yere koyacağım. Yukarılara da koyacağım şöyle mis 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 gibi izleriz. En uzun olan bizimdi galiba. Oradaki bizimdi. Aa şuradaki de bizim olabilir, hatırlamıyorum. Şöyle hemen. Buradan ejderhaları falan mis gibi izleriz. Şöyle şunları da koyayım son olarak. Aa daha son olarak değilmiş lan, bunlar da var. Oha daha bunlar da var. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi hemen base'imize gidelim. Abi bizim base neredeydi? Base şey olmayan yerde. Orası mı lan? Yok burası. Yo abi nerede? Base'imizi kaybettik. Ha burası. Mis gibi burada base'imi de etraftan izleriz. Evet çok güzel oldu. <coughs> Evet buradan çatıdan izleriz. Abi her meşaleyi ters koymuşuz da neyse. Neyse buraya da artık yataklarımızı falan koyalım. Güzel bir base olsun. Şimdi en sevdiğim rengi koyuyorum. Sonra bir tane de sandık, crafting table ve zırh koyacağım. Fırını unutmadım. Zırh eşyamızı da alalım hemen. Şöyle güzel bir zırh alacağım. Yapacağım. Abi biz bu sefer de elmas zırh koyalım. Her zaman zırh koyuyorum. Bir kerelik elmas zırh. Şu da bak mis gibi var ya. Abi şimdi biz sandığı nereye koyacağız? Bak sandık meselesini unuttuk biz. Şimdi o zaman şuraları şöyle koyalım. Buraya zırhımızı koyalım. Kullan. Bak mis gibi zırh vallahi.
Tamam, onları da koyduk. Şimdi biz şeyleri unuttuk. Sandığı nereye koyabiliriz? At şunları da. Sandığı nereye koysak? Sandık. Sandığı koyacak yer yok. Pardon, var. Oğlum çok yer var lan sandığı koyacak. Tamam, buraya da sandığımızı koyduk. Mis gibi oldu. Buraya da yemek koyalım. Şöyle 2-3 tane tavuk koyalım. Biftek koyalım. Tavuk koy, biftek koy, bundan koy, ekmek koy. Patates koy. Bu kadar yeter. Şöyle yanlışlıkla yer değiştirdim. Neyse, hiç sorun değil. Tamam. Evet arkadaşlar. Bu videoda evde gizli bir base yaptık arkadaşlar. Çok güzel oldu bence. Kapısını da kapatalım şuranın. Sizce videomuz nasıl arkadaşlar? Bence çok güzel bir video oldu. Ben çok beğendim. O zaman arkadaşlar, bu videoyu 5 like gelirse Nether'a gizli bir base yapacağız. O zaman arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.